Afrika'da kurban kesmek, bir annenin gözyaşını silmektir. Bir çocuğun yüzünü güldürmektir. Afrika'da kurban kesmek, dinini hatırlatmaktır kandırılan Müslümana. İslam'ın kapısını açmaktır hak yolunu arayana. Umut olmaktır bir çocuğun açlıkla boğuşmasına. Afrika'da kurban kesmek, erişmektir yaşlı gözlerle edilmiş en samimi dualara ve nail olmaktır Resulü Zişan'ın müjde-i kübrasına. Söyle kara kıta, bir tek bulutların mı ağlamaz senin? Söyle ey Leyla Afrika, güneşin hiç mi doğmaz senin?